Bir dede, bir torun. Yıllardır kibriklerim nemliydi, şimdi ise kuru. Çünkü bir can parem var, aydınlık ve duru. O benim ilacım, o benim gözümün nuru, bilmecede cevabım, merhamette umudum.
Yadımda sen, kalbimde sen, bilmem ki neyle sen.
Duygularda tercümanım, damarda kanım, Allah'tan sonra en can alıcı hassas yanım. Kalbimin sahibi, kalbi benim vatanım, sığınağım, okulum, sevmekte öğretmenim.
Aklımda sen, fikrimde sen, neylerim sen gelmesen.
Yanımdayken hasretim, uzaklardayken sızım, mevsimlerden baharım, mevsimlerden yazım. O hem anam, bacım, hem torunum kızım. Kokusuyla limonum, diliyle dertlere çarem.
Ben neredeyim, sen nerede? Aklımda sen, fikrimde sen, neylerim sen gelmesen.
Onun yanını özler, isterseniz cennete bile girseniz, varlığındaki huzur bulunmaz, dünyaları verseniz. Kim bu aranıp da bulunması zor çiçek derseniz, sevgisiyle, varlığıyla Ali'nin Melisa çiçeğidir o.
Görebilseydim seni, ey sevgili mahşerde. Yadımda sen, kalbimde sen, bilmem ki neyle.